Arkadaşlar, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bazı açıklamaları oldu. Benimle ilgili ifadeleri oldu. Öncelikle bu bayram gününde tabii ki kendisinin böyle bir konuda gerçekten nahoş açıklamalar yapması, seviyeyi bu kadar düşürmesi milletimizin takdirine bırakacağımız bir husus. Ama şunu açıklıkla ve özellikle ifade etmek istiyorum. Kendisi bizim çarpıtmalar yaptığımızı, 23 senenin sonunda farklı tutumlar içerisinde bulunduğumuzu ifade etmiş. Bir miting alanı tartışması üzerinden bir polemik çıkarmaya çalışmış. Şunu çok açık ifade etmek istiyorum. Aslında ortada hava fotoğrafları var, insanların çekilmiş fotoğrafları var ve o hava fotoğrafıyla o meydanda kaç kişinin toplanabileceği aslında matematiğin bir konusu. Orada metrekareler belli. Temel matematik bilgisi olan, yani çarpmayı ve bölmeyi bilen herkes aslında o fotoğrafta kaç kişinin olduğunu hesap edebilir. Ama kendisi polemikler üzerinden yalanlarını maalesef örtmeye çalışıyor. Tabii kendileri özellikle yolsuzluk soruşturmalarındaki bulgulardan da görebileceğimiz şekilde bol sıfırlı rakamlarla çalışmaya alışmışlar ve miting sayılarını ifade ederken de bu bol sıfırlı rakamlarla aslında bir alışkanlık olarak konuşuyorlar. Ben kendisine tekrar şunu çok açık bir şekilde ifade edebilirim. Haritacılar Odası'ndan, Harita Mühendisleri Odası'ndan bahsetmiş. Sadece Türkiye'de değil, istiyorsa İngiltere'deki Harita Mühendisleri Odası'na da benim yayınladığım hava fotoğraflarını gönderebilir. O alana kaç kişi sığabilir, kaç insan o mitinge katılabilir, bunun hesaplamalarını yapabilir. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Sayın Özgür Özel aslında genel başkan olduktan sonra biliyorsunuz ayağı kırıldığında ben ayağımı Manisa'da evimde kırdım demişti. O yalandan başlayarak seri halde yalan söylemeye devam ediyor. Ve nasıl ki 14 milyon 800 bin kişi 2900 sandıkta 11 saatte tek tek oy kullanamazsa o miting alanına da 2,2 milyon kişinin gelmesi mümkün değil. Ben şunu söylemek isterim ki Bir genel başkana yalan söylemek yakışmıyor. Aslında bu tartışma haritacılar odasının bir konusu değil, harita mühendislerinin bir konusu değil, tabipler odasının bir konusu. Kendi yalanlarını eğer tabipler odasına sorarsa belki kendilerinden teyit alabilir. Değerli arkadaşlar, siyaset yapıyoruz. Bizim her zaman milletimize doğruları söylememiz lazım. Doğruları ifade etmemiz lazım. Bizim açımızdan bir vatandaşımızın bile kıymeti çok büyüktür. Ama sayıları abartarak, çarpıtarak, yalanlar söyleyerek siyasette başarılı olmanın imkanı yoktur. Kendisine tavsiyem harita mühendisleri odasını yanına alsın. İngiltere'deki harita mühendisleri odasını yanına alsın. Benim yayınladığım fotoğraflarda kaç kişi var, kaç kişi o meydana sığar, bunun hesaplamasını yaptırsın. Çok teşekkür ediyorum. Var mı sorusu olan?